Arkadaşlar merhaba, PartyTube'a hoş geldiniz. Bugün iki çılgın misafirimiz var. Çılgınlıkları nereden kaynaklanıyor biliyor musunuz? O da Instagram'da yapmış olduğumuz bir çekiliş sonrasında kendi reçetelerini bizim havuzumuza fırlatmışlar ve biz onları tutmuşuz, çekmişiz ve onlar kazanmış. Ben reçeteyi görünce çok hoşuma gitti. Bizim halihazırındaki reçetelerden farklı olmuş ve bununla alakalı da deneyip tadına bakmamızın daha iyi olabileceğini düşündük. Sonra burada neden yapmıyorsun? İnsanlar da bunun farkına varsın dedik ve sen buradasın bu sayede. İsmin ne?
İsmim Bilgen.
Bilgen.
Evet, öğrenciyim. Yoğun, okuyorum. Aynı zamanda evet, tıp okuyorum.
Okuyorsun, ne okuyorsun? Nerede okuyorsun?
Cerrahpaşa'da okuyorum.
Cerrahpaşa, süper. Cerrahpaşa Tıp Akademisi miydi zaten?
Tıp Akademisi değil. İstanbul Üniversitesi'nden ayrıldı. Ayrılınca bir üniversite olarak tekrar kuruldu. Başka bölümler de var. Ben tıp okuyorum ama.
Cerrahpaşa'ya koydum canımın yarısını dediklerinde Cerrahpaşa Hastanesi'nden mi bahsediyorlar?
Aynen.
Şu an bir aydınlanma yaşadık. Peki sen?
Ben Boğaziçi'ndeyim. Genetik okuyorum.
Genetik okuyorsun.
Evet.
Evet.
Siz nasıl böyle buluştunuz?
Biz liseden arkadaşız.
Biz 7-8 senedir arkadaşız.
İstanbul'da mı yaşıyordunuz zaten?
Hayır, Antalyalıyız.
Hayır, Antalya'da yaşıyorduk.
Antalya'dan buraya geldiniz.
Evet.
Biriniz Cerrahpaşa'ya, biriniz Boğaziçi'ye, Rumeli Hisarı'na çıktınız.
Evet.
Harika. Kokteyli kim yapacak?
Reçete benim.
Süper.
Ben asistanlık yapabilirim Bilge.
Evet.
Asistanlık yani barboyluk.
<laughs> Aynen öyle.
Barmaidlik, barbeklik. Şimdi Ece ve Bilgen'le kokteyl yapıyoruz diyoruz o zaman. Ece ve Bilgen'i barbek ve barmaid ilan edip ben bir adım geri çekiliyorum ve kokteylinizi yapmanızı rica edeceğim.
Ben senden bardağı buzlamanı rica edeceğim.
Tabii.
Önce küçük biraz taze zencefil alacağım ama bunu değil.
Küçük bir parça taze zencefil.
Şöyle bardağımızı koyalım.
Bence bu yeterli.
Hem dikkat edelim hem de zencefil zaten çok ağır olduğu için çok koymamak daha iyi olabilir.
Barbeklik desen var.
Her zaman fikirler açığız.
Akıl hocası, mentorluk desen hep buradayız. Liseden beri bu kız böyle diyormuş falan. Tamam şöyle yapalım. O kokteyli yaparken biz gıybet yapalım azıcık istiyorsan.
Beni mi çekiştireceksiniz?
Yok ya, çekiştirmeyeceğiz. Benziyor mu işlerimiz biraz birbirine?
Tabii ki de benziyor. Belli bir yerde keşif var.
Sonuç olarak yani sen de yazdığın reçeteler işin sonunda insanların hayatlarını değiştiriyor. Benim de yaptığım bazı kokteyller de ne yuvalar yıktı ne yuvalar birleştirdi var ya, bir bilseniz neler neler yani.
Bir kokteyle o kadar mana yüklemeyelim.
Kitap. Yok ya, bence yüklenir yani.
<laughs> Gerçi evet.
Vallahi bir
Ama
Anıların yok mu kokteyle ilgili?
kokteyle değil de birkaç kokteyle yüklenir şimdi yani. Bir kokteyle her şey değişmez ama çok kokteyle çok şey değişebilir diyenlerden biri olabilirim. Zencefili ezdin.
Evet, şimdi viskimizi koyacağım.
limon suyu.
Yetenekliyim. O.
Süper.
Birazcık döktüm ama.
Biraz da şey payı koydum.
Olsun, meleklerin payı mı oldu?
Bilgen payı
Evet.
Aynen. Zencefili ezdik, 5 siyah kadar içerisine İrlanda viskisi koyduk.
Evet.
Şimdi sırada buz var.
Buz.
Buz yok mu?
Neden buzu koymuyoruz? Buzu da koyabilirdin ama alkolle beraber buz birleşmeye başlar başlamaz hemen sulanma gerçekleşiyor. O yüzden bunu yavaşlatmak için en son evrede sadece buzla yapıp shakeleyip hemen süzmek gerekiyor.
Son evrede mi? Tamamdır.
Okey. Şimdi ne kullanıyorsun?
Taze sıkılmış portakal suyu, mandalina suyu, limon suyu var.
Süper be.
2,5, 2,5, 2,5 koyacağım.
2,5, 2,5 koy. Limon, portakal, güzel.
Prenses.
Heyecan dorukta. <laughs> Görüyor musunuz? Meleklerin payı bile shaker'a düştü.
Evet.
Arkadaşlar bunun önemi gerçekten vurgulanmaya gereklilik duyuyor. Neden? Bunun üzerine doldurdu ve kısmeti taştı. Taştı ama yine kısmetini havada kaptı. Fark ettiniz mi? Süper.
Evet, şimdi biraz da şeker şurubu koyacağım.
Süper.
Şeker şurubu 1,5 cl kadar.
1,5 cl hemen hemen kullandığı limonun yarısı kadar arkadaşlar.
Sanırım son aşama olarak da buz koyacağız ve
Hayır.
Aldığı aldığı yere bıraktı. Şeker şurubunun kapağını kapattı.
shakeleyeceğiz.
Bir de tribüne de oynuyor. Yumurta yerine varyasyon kullanıyor falan.
Neden öyle bir şey yapıyorum? Çünkü arkadaşım vegan ve yumurta tüketmiyor.
Sen vegansın.
Evet. 3 damla.
Harika. Sık bakalım. 1, 2, 3. Harika. Bilgen yaptı şovunu. Hadi bakalım. Dök bakalım ilk önce içine. Emin ol hepsinin döküldüğünden. Sonra bir tarafı düzü gelecek şekilde kapat. Shaker'ı tahtaya
Aa!
Uh-oh.
Ben bir anı anlatayım. Bizim evde işte ilk Bilgen bana shaker aldığı zaman shaker'ın kapağını açamadık. Bayağı uzun bir süre. Ve böyle içemedik yani.
Bunu bu şekilde yapıyorum.
Bir de fine strainer bulacaksın. Sadece bardağın içerisinde buz eğer sulanma yaptıysa o suyun fazlasını buz kovasına geri dökebilirsin. Ve süsleme kısmına geçebiliriz. Rengi çok güzel oldu. Köpük kreması gayet yerinde.
Önce
Limon ne yapmak istiyorsun?
kabuk, sadece kabuğunu alacağım.
Kabuk. Ben bıçakla alabilirim veya kabuk soyma bıçağıyla kullanabilirsin.
Evet. Çok sevinirim. Bıçakla daha iyi olur bence. O çoktan...
Süper. Yapmak ister misin? Hiç karışmıyorum.
Hayır hayır, lütfen siz yapın.
Hiç karışmıyorum. Hiç.
<laughs>
Hiç şimdi misafirlik bizde önemli.
Çok büyük bir bıçak.
Parmağını kolla sadece.
Aynen, dikkat.
Ben yapayım, ver.
Halledeceğim.
Süper.
Halledemedim.
Süper. Şimdi biz böyle değil de daha çok bu açıdan yapabilirsek daha birbirine eş değer uzuvlar alabiliriz. Ben şimdi bunu böyle alacağım.
Önce sitruslarını.
Süper.
Bence gayet güzel oldu.
Süper. Müthiş kokuyor burası şu an.
Ben normalde bunu içine de atıyorum.
Süper. Atmadan önce kenarlarına desen verebilirsin.
Evet.
Bu aynı zamanda aroma kanallarını keserek aromaların açılmasına da yardımcı olacak.
Daha fazla mı içeriği tat bırakıyor yani?
Tat değil aslında, biz kokudan alıyoruz birçok tadı. O yüzden eğer burnun tıkalıysa kokteylden istediğin tadı alamayabilirsin, yemekten istediğin tadı alamayabilirsin, hayattan keyif bile almayabilirsin.
Evet, katılıyorum.
Süper.
Onu direkt içine bırakabilirsin.
Direkt bırakıyorum.
Harikasın. Süper.
Bir de dilimlenmiş salatalığımız var.
Tamam.
Bu süsleme arkadaşımızdan.
Bu süsleme arkadaşlarımızdan.
Bunu çok böyle alengirli bir şekilde kıvırarak bu ikisini hatta birbirine geçireyim şiş.
Bir tane alabilir miyim? Hı hı. Ondan geçir. Süper. Bunu da geçir.
Vegan şiş olmuş oldu böyle.
Vegan şiş oldu. Izgaraya, ızgara.
Roll, vegan roll.
Dosta gider.
Ama onu bırakmadan önce karabiber.
Süper.
Taze öğütülmüş olması önemli bir şey çünkü koku ve lezzet değişiyor bence.
Süper. Karabiberin üzerine de atabilirsin istersen. Salatanın üzerine de atabilirsin. Böyle mi?
Böyle.
Süper. Kızım yeter, yeter be kızım yeter
Akdenizliyiz. Tamam.
Yaktın bizi Bilgen.
be. Sevdin acıyı tamam da.
Şöyle koyayım mı Bilgen?
Bu da benim tarifim, bitti.
O zaman geldi sıra tadıma.
Heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım ya. Hiç böyle olmazdım falan <laughs> demişim. Valla salatalık ve karabiber çok güzel olmuş. Karabiber burunda beni birazcık daha uzaklaştırmaya çalışsa da yapamadı, başaramadı.
Heyecanlıyız.
Çok.
Bence müthiş. Viski böyle alttan çok ince geliyor. Bence çok hoş. Ben beğendim.
Afiyet olsun.
Çok güzel olmuş. Adı ne?
İndi bindi.
İndi bindi.
Evet, az önce karar verdik.
Kısa mesafe. Arkadaşlar sizler de lütfen bu videonun altında kendi kokteyl reçetelerinizi paylaşın. Onların içerisinde de bakalım belki sizlerle beraber de bir gün tanışma fırsatını yakalar ve kokteyllerinizi bize tattırabilir ve başka bir öğrenciye ilham olabilirsiniz. O zaman başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.